6 Şubat 2023 sabahı bizden önce uyananlarla uyandım. Kar, yağmur, gözyaşları, haykırışlarla yıkıldım. Sosyal medyadaki soğuk resimlerle uyandım. Kağıt yığını hastaneler, apartmanlarla yıkıldım. Kuma dönmüş betonların altında kalan insanlarla uyandım. Kurtarılmayı bekleyenlerin feryatlarıyla yıkıldım. Yüreği karla, kemikleri buzla kaplı halkımın açlığınla uyandım. Şaşkın, plansız, kaostan beslenen yaratıkları gördükçe yıkıldım. Enkazların başında umutla bekleyenlerin umuduyla uyandım. Kalplerin soğuduğunu, gözlerin üşüdüğünü gördükçe yıkıldım. Yanında olmak isteyip olamadığımız insanların çaresizliğiyle uyandım. Sevdiklerimin, sevdiklerinin acılarını paylaşmanın hüznüyle yıkıldım. 85 milyon ülkemde kurtarma ekiplerinin az olmasıyla uyandım. Ölenlerin cenazelerinin bekletilmesiyle dinimiz adına yıkıldım. Felaketzedelerden gelen mucize haberlerin sevinciyle uyandım. Karşılaştığımız tablonun yakın geleceğinden endişelenerek yıkıldım. 1999 depreminde ölenlerin sayısının geçtiğimiz haberleriyle uyandım. Provokatörler, yağmacılar, hırsızların yaptıklarını duydukça yıkıldım. İnce sazın tellerindeki mısralarda dökülüp giden hayatlar için uyandım. Dışarıdan, içeriden bölmek isteyenlerin hain planları ile yıkıldım. Allah hiç kimseyi gücün yetmediği bir yükle yükümlü kılmaz. Bakara 286 ayetiyle uyandım. Yaratanın değil, kulların sebep olduğu afetin yıkımıyla yıkıldım. Ancak hesap sormak için yıkılmadım, ayaktayım. Elbette Anayasanın 56. maddesindeki yurttaşlık haklarıma dayanarak gün gelir, devran döner, bunun bütün hesapları sorulur sorumlularından. Ey halkım!